Evet arkadaşlar, şimdi elimizde bir tane Asperox sarı gücümüz var. Farımızın bir tanesi bu şekilde tertemiz. Buna bir sıktık çünkü biz. Ee, şimdi şu farımız var. Bu far biraz solgun. Yani zamanla solmuş bir durumda. Bir sıkalım bakalım temizleyecek mi? Durumu ne olacak? Bakalım orada temizledi. Ben aklıma sonradan geldi buraya çekmek videosunu. Bir sıkalım arkadaşlar. Bakalım beş saniyede temizleyecek mi? Çünkü hani ben reklamını falan yapmıyorum. Çünkü buradan sponsor değil, bir şey değil. Ben normal bir çekip videoma, kanalıma video atıyorum. Sadece o. Yani hiçbir karım, amacım, bir şeyim yok. Bakalım arkadaşlar, hemen siliyoruz. Evet. Asperox'tan detaylı bir temizlik. Gördünüz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.